Zeynep Nur. Zeynep. Gel. Gel kızım babana gel. Gel oyuncağı bana ver gel. Gel al oyuncağı koş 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 koş. Of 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 nasıl dönüyor nasıl dönüyor. Bir daha bir daha. Koş koş. Heh. Gel al bakalım nasıl alacaksın hadi. Hadi al bakalım oyuncağını hadi. Hadi al bakalım nasıl alacaksın. Zeynep. Zeynep. Ay, emzik koluna dolamış. Dur alayım dur. Al bakayım oyuncağını. Az kaldı az kaldı. Hadi hadi aldı aldı. Aferin. Sen aldın mı emziğini? Aferin sana. Gülümse bakayım. Şşt, şşt. Gel bakayım elime. Gel. Kakaya kakaya. Bırak onu bırak. Of. Oo, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Zeynep? Gel bakayım yanıma. Ağzındakini bırak. Damağın acıyacak. Gel. Zeynep. Zeynep. Ver bakayım onu. Vermiyorum sana. Vermiyorum sana. Vermiyorum. Vermiyorum. Ah. Al bakayım nasıl alıyorsun. Hadi al. Uykusu geldi ha. <laughs> Al. Dön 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 dön. Bir daha. Zeyno. Bir oyuncağı alamadın ha. Hani büyümüştün? Aferin. Nasıl aldı benim kızım? Zeynep aldın mı? Aferin sana. Gel. Gel buraya gel. Gel. Kış, kış, kış. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Kız Zeyno.
Ha büyük kızım geliyor. Büyük kızım geliyor ha. Zeynep'im. Fıstıkım. Benim kızım buradaymış. Benim kızım burada ne yapıyor mu? Söyle bakayım. Ha, oyun mu oynuyor? Ver bakayım oyuncağı bana. Çok yiyorsun bunu, ver. Ver bana. Bu sana yok. Yasak. Yasak bu sana, yasak. Senin damağını acıtır. Ne ya? Yok sana yok. Sen emziğini al. Al öyle emzik ye. Hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk. Huu, nasıl yürüyor, nasıl dönüyor ya? Nasıl dönüyor, nasıl dönüyor? Ha, gel. Zeynep al. Ha. Al bakayım, alabiliyor musun? Hadi. Yakala. Zeynep, nereye gidiyorsun ya? Yakaladım seni. Seni yakaladım. Sen burada ne yapıyorsun? Sen neredesin bir saattir ya? Ha, düşecek, düşecek, ha, düşecek, düşecek. Kız düşeceksin, in aşağı. İn aşağı. Yaramaz kız. Kız Zeyno. <laughs> Bak takla atarsın ha. Öyle yapma. Emekle, emekle, o ne öyle? Ha, ha düşecek. Ha düşecek. Ha düşecek. Bir düş. Sesi duyuyor. Gel sesime.